Dur bekle, oraya ward attı herhalde. Şuradan dolanman gerekir dolanabilirsen.
Aa, öyle bir şey var lan. Abi oradan dolanmam, kule vurur. Saçmalama. Şimdi fark ettim.
Ha.
<laughs> Oyna abi, oyna oyna.
Tamam gelebilir, gel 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 gel.
Oyna, gel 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 gel. Hortum kapansın. Çok güzel. Sıçrasını aldım. Top ölme kanka.
Benim W'me Yasuo şey atmaya çalışıyor. Kalkan açmaya çalışıyor. Ne diyorsun bu işe?
Interesting abi. Bot lane. Bot lane. İzliyor ring. İzliyor ring. Güzel izliyor ring. Güzel.
Yasuo orada mı lan?
Yok.
Yasuo yukarı ormanda senin şeyin mi?
Girsin abi, boş ver boş ver, elleme.
Diana senin mavi tarafında, haberin olsun. Diana ile bu pire herhalde ama ben bunların içinden geçeceğim. Ah ah. Biz bu itemi niye ilk çıktık ki ya? Neyse. Yakmaya çıkmam lazımdı.
Ya bu adam işte. Luci neden kanka? Benim reset almam lazım.
Burayı da içinden kanka altın alıyorlar. Deli altın alıyorlar ya. Seni takmıyorlar ki hiç. Aldın. Aldın çok iyi. Aa.
Reset atamadım. Abi sana geliyorlar sana. Şuradan sana geliyorlar.
Gelsinler. Ben de o tarafa gelirim ulti atarım da.
Yok, bana devam ediyorlar ama Bizim adamlara fener atmış ya. Oyna abi, şuradan atlayayım direkt.
Çok iyi. Aldın onu. Çok iyisin. Yasuo gel.
Toplu ulti atar. Toplu ulti atacak. Çok belli kanka. Onu da anlamıyorum anasını satayım.
Uf, çok zor oyun ya harbiden. Şu mal tamam, bu düşük. Şu da şey de Senna ile Diana güzel.
Kanka kalkan.
Şey Senna ile
Thresh'le oynayayım diyeceğim de. <clears throat>
kim oynayacağım bunu oyunu. Çıldırmama zaman kaldı.
İzle. Şurada iki var.
Yasuo kasıyor altta farmı.
Oyna. Kanka bir Q at artık. Neyi bekliyorsun ya? Geliyorum abi ona. Korkma korkma, devam et. Bekle bekle. Bekle bekle.
Aa, Q vuramadım.
Skill bekliyorum abi, gireceğim. Geldi.
Aha, vuramadım. Aldın onu.
Thresh benimle oynuyor, güzel. Beni koruduğu sürece.
Mid kule gitti. Sıkıntı şu, çok sıkıntı ya.
Bakın onu da yedim ya.
Adam
Onu da yedim ya.
double stun attılar lan sana. Oğlum bu adam farmda kasıyor. Alo.
Halledeceğim abi. Ben tek tek keseceğim hepsini.
Adam boş lane'leri.
Tek tek hepsini keseceğim.
Ya hayır ya. Q nasıl tutmuyor ona ya? Topu açıyorlar mı? Tam geç yetişti.
Ben tek başıma
Taşımak değil. Hasar olarak çokum da ben hiçbir zaman teke tek ölmedim ki bununla. Şu geldi, bu geldi, bunlar geldi. Maçta.
oyna ona. Baronum barona.
Barona bir tek ben vuruyorum.
Vur vur geldim.
Ya Baron'a vurun abi. Onlara boş verin. Bak Baron'a bir tek ben vuruyorum abi lütfen. Şu maviyi de herkese vereyim ben. Bak aptal aptal işte aptal işte aptal işte aptal işte aptal. Çık şuradan. Ya devam ediyor ya. Boş yere oyunu riske atıyorsun kanka. Boş yere. Çok boş yere hem de.
Öldünüz herhalde hepiniz.
Yok abi ben alacağım buraya. Çok gereksiz yere oyunu riske atıyor. Ben buna deliriyorum ha bak. Bu fight çok gereksizdi biliyor musun? Allah'tan rakip oynayamadı.
Gereksiz ama oyunu kısalt. O rakip mal zaten.
Abi oyunu kısaltı da bak gereksiz yere fight atıyoruz. Baronumuz var, adam akıllı girsek zaten alırız. Niye zorluyoruz abi? Mantıklı oynamıyoruz abi.
Oynamıyorlar.
Garanti oynasak sorun çıkmayacak abi. Oynayacağız bu hayatı sike sike. Tamam çıkabiliyorsak çıkalım. Çıkın.
Ben salarım. Oynarsa da oynar. Aşağı kaç geliyorum bu tarafa.
Ya Renekton bir şey yapamaz abi. Ben bait atıyorum ona şu an. Diana. Çok iyi. Devam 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 devam.
Flash.
Devam.
Biter oyun.
Gereksiz yere oynuyor. Çok. Niye base atıyoruz abi? Bitirsene oyunu. Neyse bir tek Jinx doğuyor abi.
Beyinsiz.
Devam et. Bu salaklara rağmen kazandık ya.
Bu oyun çok kritik.
Kaç var?
Olmak üzere iki ananı avradım oğlum. Ne minyon kaçırdım ya.
Bekliyorum.
Oldum ben. 3 oldum.
At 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 at. At.
Tamam ben alayım.
O ne oğlum?
Geldi. Sorun yok abi.
Tamam ona yeter kral.
Ben topa... O top battı ya. Bir dakika, bu adamın kırmızısı var. Mavisi yok. Gidip rakip ormanın mavisini alayım hemen. Ulaş.
Yani seni oyundan düşürmemiz lazımdı bizim her türlü.
Adamın mavisini aldım. Kendi mavime gideceğim şimdi.
200, 200 çık.
Bir gank daha atabilirim yol üstü istiyorsan.
Olabilir gelirsen
Bırak gitsin abi ya da kapan atarsan direkt gelirim. Atabiliyor musun?
atarım. Hatta yakalatayım ben kendime.
Çok iyi olur. Oyna. Çok güzel. Şaka topu.
Flash güzel. Aa kaçtı. Çok iyisin, çok iyisin, çok iyi.
Ya ben şey yapınca anladım.
Aa Şako burada, Şako burada.
Geldim abi, sorun yok. Geldim geldim geldim. Oyna oyna please please, devam devam devam. Çok iyisin abi. Onu da oyna, onu da oyna. Stun atacağım, stun atacağım.
Manam yok, manam yok, manam yok. Bir Q atarım büyük ihtimalle.
Öldü.
Aa onu da vuramadım. Aldın aldın, gitti gitti gitti.
Sorun yok, sorun yok, sorun yok. Sakin. Keseyim abi ben. Dur, kuşuna gelecek o. Kuşuna gelecek.
Gelemeyecek. Şurada bekliyor ya şey.
Oo çok ağır yakalandım abi. Öldüm. Şey tutuşturunu attı. Oynarım ben.
Ben de oynuyorum. Ben de killim var benim orada. Ultim var. Sen şunu kes.
Aynen, rest almanın peşindeyim.
Öbürünü ben arkada yakalarım.
Rest almanın peşindeyim ben.
Öldün mü? Çok iyisin. Ona bir Q mu bir şey atar tutarsan keseriz.
Adamı göremiyorum abi. Bilirsin.
Kral ben lane'e gideyim.
Tamam tamam.
Duruma göre geleyim. Sylas B attı. Atmamış daha.
Anasını satayım ya.
Sylas'ı düşüreyim. Geliyorum ben hemen.
O Sylas bana gelirse free kill var.
Ya
Ki gelecek bence abi, ben sana diyeyim. Ejderi de alır.
geliyorum, geliyorum, geliyorum.
Geldi abi dediğim gibi.
Tamam ben de geldim, ben de geldim, ben de geldim.
Usta geçti. O yüzden geldim isterdim. Ejder sal abi, sal sal. Şaka da orada. Hiç ölme abi boşver. Sal sal, hepsi orada, sal abi. Çarpı yok lan malın. Ananı avradını. <laughs> Sen nesin ya? Nesin sen? Oradan bir de kaçarsan var ya, oha derim yani. Bir de kaçarsan.
Kaçamayacağım, kaçamayacağım. Kaçtım, kaçtım, kaçtım.
Kaçtın abi.
Stun attım, stun attım, stun attım.
Kaçtın kaçtın kaçtın. Çok iyisin. Bir şey değil mi?
Aa.
Çok iyi oynadın.
<laughs>
Böyle alaka bilmiyorum. Bildirim falan giriyordular.
Oğlum şu E ile şunun içinden geçmesi kadar uyuz bir şey yok. Bak çıldırıyorum ya. Alınca bu tufan göstereceğim sana. Benim. Ah vuramadım.
Şaka gank attı. Amına.
400-700 şunu alalım da. Aldın onu, çok iyisin. Çok iyisin.
Sırf asist yazsın diye yaptım ya.
Şöyle yapayım hatta. Bak şunu ben bir çekeyim altıma.
Bundan asist aldın mı?
Çok iyisin. Çok iyisin.
Yok.
Yok ona vurmadım, ona vuramadım. Bekledim.
Bak Shaco'ya oynarım ha. Bak izle şimdi. Geldim bota, dayan. Geldim. Geldim. Geldim.
Yok abi yetişemeyiz herhalde. Sylas bota gank. Bak gördün kanka, sal işte, niye zorluyorsun ya? Oyna amına koyayım. Sen Sylas sıçtın şimdi.
Bir kuleyi alırım herhalde ben bakayım.
Sen kuleyi indir abi. Shaco topta, senin adamın öldü. Sylas'ı gördün. Arkamızda Sylas var. Şunu oynasana.
Sylas'a dön, Sylas'a dön, Sylas'a dön, Sylas'a dön. Ya sen önce Sylas'a dönmen lazımdı kanka ya, o sıkıntıydı.
Abi rest aldım ya.
Hı hı. Bunu kessek hepsini keserdik aslında. Şunu yapsam. Tak, tak.
Hepsi gitti zaten abi. Geliyorum abi. Bait mate diyeceğim de.
Ah ah ah. Ah ah ah.
Ne çaldın galiba sen orada. <laughs> Şu gerçeği. Hadi.
Çok iyi. Şuralarda Caner'i falan var mı? Bana Caner'i lazım. Caner'i yok hiçbir yerde. Sylas'ı ses diyecektim. Hako. Za za. Zaza da iyi. Hadi sen e-sporcu falan mıydın?
Yok abi.
Bu kadar iyi niye oynuyorsun kardeşim? Ayıp değil mi adamlara?
Yok be abi, 12'ye 3 gidiyoruz alt üstü.
Bakayım senden çok hasarım olacak mı oyun sonunda?
Ben de seni bir içerim şimdi burada. Şimdi çıkamazsın ha. Hadi.
Brand de iyi vurmaya başlamış şerefsiz.
Ya bu adamın şu TP'leri beni kesiyor ya.
Oğlum ben bu oyun iğrenç farm yaptım. Geçen oyun efsane stack yaptım. Şimdi cacık.
Oğlum kuleyi alabiliyordun, niye kile gittin lan?
Kill alamadı. Neyle? Hangi kontrol şimdi?
Kestim abi o zaman.
Onlar da veriyor herkese bak. Baron büyüdükten sonra.
Oğlum çok kalabalık oldum.
Ya onlar hala orada ejderin peşinde bana satayım. Çok saçma ya. Ben burada iğne atıyorum, adamlar ejderin peşinde ya. Çok yazık bunların kafalara. Şako ne abi lan? Salağa bak. Şu. Oğlum altı hangi tuş amına koyayım? Alt. Heh. Bu ne oğlum, şarjı sulu kullanıyor.
U'ya bassana bir yanıma gel bakayım. U'ya bas be.
O geçti abi. Geçti o şey. Ölüyoruz falan ya da asist falan yaparsan abi böyle çöküşüyorlar. Aa oldu.
Yan yanayken yaptım oluyor herhalde ya.
Ba ba ba.
Gel buraya gel.
Ya sıçra attı lavuk ya.
Ha vuramadım ben, öldürürüm benim de yemedi. Basit oyun. Şunu şuraya çek, şunu şuraya çek, şunu şuraya çek.
Ya bitirelim abi, hiç uğraşmak istemiyorum.
Sen ne var? Şuradan şu kaldı. Yo.
Kaç?
Yes.
Oyun başı öldüm abi 3 kere, ondan sonra <laughs> ölmedim.